Her troll yaptım. Ben özür dilerim abi zaten.
İsmini söyler misin bana yetkili çağrın? Yetkili ses acilde. İsmini söyler misin?
Ben mi?
Evet, sen.
Mehmet.
Ceza herhalde. Hızlı konuşuyor.
Mehmet.
Mehmet mi?
Evet.
Mehmetciğim, bizim sunucuda vakit geçirdiğin için çok teşekkür ederim. Aslında çok güzel, çok değerli bir oyuncu olabilirsin ama
Adın ne kardeşim senin?
Söylemeyeceğim.
Ben bu abiyi tanıyorum bu
Söyle bakayım be.
Söylemeyeceğim.
arada.
benim yönetim ekibimdeki arkadaşlar yalan söylemez. Hani senin de yalan söyleyeceğini düşünmüyorum ama
Ya biliyorum biliyorum, ben troll yaptım, evet, onu kabul ediyorum. Ama yani abi bu konuda şey yani pişmanım, gerçekten pişmanım.
tamamdır.
Yani uyarı bir verseniz.
Ben çok teşekkür ederim. Hayır, ben cidden çok teşekkür ederim bizim sunucuda oynadığın için. Hani eğer yanlış anlamazsan hani sen git başka sunucuda oyna ya. Cidden bizim sunucuda hani biz trolleri hiç sevmiyoruz.
Abi niye ki? Yok abi, ben bir daha yapmayacağım ya.
Biz trolleri hiç sevmiyoruz.
Ben vallahi bir daha yapmayacağım. Vallahi bir daha yapmayacağım abi ya.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Anasının babasının üzerine yemin eden insanlar oldu. Anam ölsün ki bacım ölsün ki.
Abi yok, ben abi onlardan değilim ben. Abi vallahi tamam söyle abi.
Bak dinle beni bir. Beni bir dinle. Lafımı kesme.
Tamam abi.
Anam ölsün ki bacım ölsün ki anamı bacımı siksinler ki dedi. Ben dedi hile kullanmıyorum dedi.
Abi onlar troll ya onlar.
Kontrolünü yaptım. Kontrolünü yaptım. 2 dakika sonra hilesi çıktı ortaya.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Yani onun için bize yemin etme hani biz çok şey gördük. Hani bak burada seni hani abin olarak hani abi diyorsun belki abin olarak görmeyebilirsin ama ben seni insan gibi uyarıyorum.
Evet evet abi.
Hani git başka sunucuda daha çok keyif alırsın. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ama abi yapmayın abi lütfen.
Dikkat et kendine.
Hasan abi.
Alo abi. Abi yapmayın lütfen ya. Alo. Abi başka suçum yok.
Vallahi bak kusura bakma ya. Hadi görüşürüz.
Abi vallahi başka suçum yok.
Allah'a emanet.
Abi uyarı verseniz olmaz mı? Abi yapmayın ya.
Yo.
Yapıyor. Alın
Ya siktir
Abi.
arkadaşlar.
git, siker öldürürüm ananı.
<laughs>